Tunahan ve Bağlıca mahallelerinde kurulacak semt pazarlarına yer tahsisi için başvurular başladı. iki Temmuz'da sona erecek başvurularda şartları karşılayan pazarcı esnafına yer tahsisi yapılacak. Etimesgut Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nden alınan bilgiye göre ilgili yönetmeliğin on ikinci maddesi gereğince pazarcı esnaflarının şu şartları taşıması gerekiyor. Belediye tarafından izin verilen başta sebze ve meyve olmak üzere diğer gıda ve ihtiyaç maddelerinin satışını yapmak. Vergi kaydının bulunması ve sebzeciler odasına kayıtlı olması. Başvuru tarihinden bir yıl öncesinde belediye tarafından hakkında tahsis iptal kararının bulunmaması. Başvuru için gerekli belgeler şu şekildedir: nüfus cüzdanı fotokopisi, vergi levhası fotokopisi, oda üyelik kaydı belgesi, iki adet vesikalık fotoğraf, Etimesgut Belediyesi sicil numarası, sicil belgesi ve belediyeye borcu yoktur yazısı. Başvurular dilekçe ile şahsen Belediye Zabıta Müdürlüğü'ne yapılacaktır. Belediyeden yapılan açıklamaya göre son başvuru tarihi iki Temmuz olarak bildirildi.
Haber etimesgut nokta com. Haberde doğruluk, yorumda dürüstlük, tenkitte haklılık.